Tamam.
Evet.
Şimdi ben kaybıma gel- geleceğim.
Evet.
Gerekirse bunlara tekrar gireriz ama bu, bu arada esasen biz dört aydır kayıp olan Uğur'u arıyoruz. Fotoğraflarını ekranda görüyorsunuz.
Evet.
Ee, polis bile geçtiğimiz günlerde aramış, hayatından endişe duyduğunu söylemiş. Anlattıracağım şimdi bütün onları.
Dün.
O yüzden çok önemli. Sevgili seyirciler, hepinize söylüyorum. Lütfen gördüğünüz numaralardan Uğur bu arada bizi izliyorsa, her ne sebeple olursa olsun anlayacağız şimdi. Ee, bize ulaşsın. Hayatından endişe duyuyoruz. yirmi altı yaşındaki Uğur dört aydır kayıp. Şimdi anladık biraz sizin evdeki durumu. Böyle bir çekişmeli durumunuz var. Uğur'u evden kaçıracak bir şey var mı? Buraya gelmek için biraz da hikayenin bu kısmını dinlemek istedim. Bunun Uğur'a bakan, Uğur'un evden kaçmasına sebep olacak bir tarafı var mı? Bu evdeki önce kocanla ilgili durumu sorayım.
Vallahi bu... Evet. Ya şimdi şöyle, e, Uğur bu kızla, benim bir kızla beraber olduğundan haberim yoktu İlkay Hanım. İşten gece yarısı geliyordu, vardiyalı çalışıyordu. Gece...
Şimdi sen az önce bir şey dedin. Önce ona bir cevap ver Yurdagül'cüm. Dedin ki, bu arada çok genç gördüğüm için isminle hitap ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Benim de yaşım var yani arkadaşlar.
Tabii ki soruyor.
Ben de çok genç değilim.
Estağfurullah.
Ee, bir iş yerinde şef olduğunu söylüyor dedin. Takıldım ben oraya. İnsan çocuğunun çalışıp çalışmadığını bilmez mi? Söylüyor ne demek? Emin değil misin?
Yani çocuk çalışıyor da çocuk bir takım yalanlar söylediği için çocuğun e, dediklerine inanamıyorum. İlkay Hanım sürekli olarak bu kızla tanıştığından beri bir yalan söyleme adeti edindi.
Yani sen iş, o işte çalışıyor mu çalışmıyor mu ondan bile emin değilsin. Bu kadar mı yalancı bu çocuk?
Yo, yani eminim bir işe gidip geliyor. Kendisinin de iyi şartlarda çalıştığını, patronlarını, müdürlerini bilmem kimi çok sevdiğini söylüyordu. Ama şu anda iş yerinde yok, oradan çıkmış. Madem bu kadar beş senedir çalıştığın bir iş yerinde bu kadar memnunsan, neye dayanarak o iş yerinden çıktın?
Ama Yurdagül'cüm kayıpsa iş yerinde nasıl olacak? Hayatından endişe duyuyoruz. Kay- işe gidiyor geliyorsa zaten çocuk kayıp olmaz.
Tamam işte bu aşamada bu e, evden kaybolduğundan beri bu işten de çıkmış. Yani o dört ay öncesine kadar bu iş yerinde beş altı senedir çalışan biriydi.
Nasıl ayrılmış oradan bak haberli mi habersiz mi o da bize bir ipucu verir.
Ne demiş?
Vallahi, pardon.
Nasıl ayrılmış iş yerinden?
Ne demiş? İstifa mı etmiş? Nasıl?
Vallahi o kadar işte bilgi sahibi değilim, çocukla görüşmüyorum.
Tamam biz ulaşırız. Benim arkadaşlarım Yurdagül'cüğüm, benim arkadaşlarım herkese ulaşır, sorarız.
Etrafından öğrendiğim kadarıyla, arkadaşlarından.
Bu çok önemli arkadaşlar. İş yerinden nasıl ayrıldı? Yani habersizce dört aydır işe gitmiyorsa başka bir şey.
Yok.
Ya ben istifa ediyorum artık gelmeyeceğim diye haber bıraktıysa başka bir şey. Şimdi bir kızla çıkmaya başlıyor Uğur.
Evet. Evet.
Ne zaman başladı bu kız? Ne zaman girdi hayatına?
Ee, bu Mayıs ayına kadar evdeydi, benimle yaşıyordu. Bir senedir babasının yanından gelmişti İlkay Hanımcığım. Ee, oğlum sen ne yapıyorsun, bu kadın kim dediğimde bana dedi ki anne dedi ben sosyal medyadan tanıştım dedi.
Sosyal mecralarda.
O kadının fotoğrafları mı şu anda?
Evet evet bu kız.
Bu kız.
Evet.
Sosyal medyadan tanıştım dedi.
Evet, sosyal medyalardan tanıştığını söyledi. Kızın Türk olduğunu söyledi ama kızın bir tane konuşmasını bana göstermiyor. Zaten kızın Türk olmadığı dediğim gibi her halinden belli. Ama oğlum dedim nasıl olacak bu iş? Üç ayda sosyal medyalardan tanıdığım biriyle nasıl dedim böyle bu noktalara gelebilirsin?
Bu noktalara gelmek ne? Evleneceğim annemi dedi.
Evet evet geldi benimle kavga etti. O terk edip eve gittiği günün bir gün öncesinde İlkay Hanımcığım bağlansın söylesin yalansa yaşı. Yani inşallah hani haber alırız. Bana dedi ki şey diye yani dedi kusura bakma dedi sen dedi bana dedi benim üzerimde hüküm kuramazsın dedi. Benim üzerime yürüdü, kızımın da üstüne yürüdü. Hatta kızım dedi ki abi dedi anneme karşı gelme bu konuda dedi. Bir anne dedi hani evladının dedi tabii ki mutlu olmasını ister dedi. Annem bizim için çabalayan bir insan. Kimse karışmayacak dedi. Ben bu kızla evleneceğim. Ben müsaade etmeyeceğim sana dedim. Ondan sonra bir gün böyle bir tır dolusu kavga etti, üstümüze yürüdü, bağırdı, çağırdı. Hakaretler bana havada uçuştu İlkay Hanım. Bir anne olarak o kadar üzgünüm ki demediğini bırakmadı bu kız yüzünden bana. Üç ayda tanıdığı bir insan için görüyorsun ya, sizi babanız olmamasına rağmen ayakta tutup hayatta kalmaya çalışan bir insanım ya. Bu hayat cephesinde tek başıma esra, e, İlkay Hanımcığım inanın e, figürasyon oynuyorum setlerde, dizi setlerinde ve sinema filmlerinde. Oralarda iş oldukça gidiyorum ki ekmek parasını çıkartmak için ya. Ben nasıl, ne yaptım size? Neden bu kadar kötü oldum seninle? Bu kız için mi? Bundan iki hafta öncesine kadar on bir Aralık'ta kapıma üç tane on dokuz yirmi yaşlarında çocuk geldi. Buyurun dedim, abla dedi burası Uğur'un evi mi? E yani evet dedim, buyurun dedi ki oğlunu dedi bizden dedi yüz bin lira dedi borç aldı dedi. Bu çocukların geldiği tarih on bir Aralık İlkay Hanımcığım. Çocuklar dedi ki üç gün on bir Aralık'ta geldiklerinde üç gün öncesinde bizden dedi e, acilen dedi bir paraya ihtiyacı olduğunu söyledi dedi. Hesabına dedi yüz bin lira attık. Çocukların tipine baktığınız zaman çocuklarda yüz bin lira değil de ceplerinde onların yüz lira bile yoktur düşüncesine sahibim. Ondan sonracığıma dedim beni nereden tanıyorsunuz? Dedi ki dedim babasını arayın bunun dedim, çalışan insan babası dedim, çocuk burada yaşamıyor. Abla dedi biz babayla irtibat kurduk dedi. Baba dedi sizin evin adresini verdi dedi. Şimdi ben kendisine seslenmek istiyorum. Bak sen yaşını başına almış bir adamsın. Evladın kayıp onlar benim çocuğum değil diyorsun ya. Ben senin yerinde olsam var ya Allah ölürsün biz senden kurtuluruz tamam mı? Sen ne biçim bir babasın ya? Ben o evde on sekiz yaşında bir genç kızla yaşıyorum. Alemin şeylerine senin oğlun borç para alıyor. Neden benim evime adresiye gösteriyorsun? Sen kaç yaşında bir adamsın İlkay Hanımcığım hiç mi düşünmüyor? Hedef gösteriyor benim evimi. Eşimin başına bir iş gelebilir. Tamam ben eşi değilim artık. Ama o evlat onun evladı ya.
Onun evladı ama buradan yine de bak şuna müsaade edemeyeceğim. O hayatına
İlkay Hanım ya sesini duymaya tahammülüm yok onun.
Gerçekler açığa çıksın. Sen boşanırsın olur biter. Kimin yaşayıp kimin öleceği Rabbimizin takdirinde bir şey ya. Lütfen bak, haklıyken haksız konuma düşmemeliyiz.
Ama hiç mi vicdan azabı çekmiyor bu olanlardan ya?
Yurdagül'cüm boş ver, bizim konumuz şu an senin kocanla olan konun değil.
Ama onun yüzünden bu çocuk böyle yapıyor.
Biz çocuğa dönmemiz lazım. Sen şunu söyle. Ee, çocuk gidince, baba, e, babası gidince çocuğa sen bir psikolojik baskı kurdun mu, artık bu evin reisi sensin falan demişsin galiba.
Onu ben daha sonralarda söyledim İlkay Hanımcığım.
Ne zaman ne söyledin bir anlat bakalım onu.
Daha sonralarda söyledim. Babası gittiğinde işte bunu yaptığında kapının önüne koyduğumda ben de bittiğini bildiğim için çocuklarımı etrafıma toplayarak çocuklarım zaten beş sene öncesine kadar.
Ne zaman oluyor bu? Daha sonra değil, daha önce o zaman hayatım söylemişsin.
Hayır.
Daha önce söyledin.
Şimdi eşimle boşandığım ana şey evden kovduğum ana kadar.
Tamam neyse, ne söyledin söyle.
Vallahi ne çocuk oğlana mı?
Evet.
Oğlana oğlum dedim bak dedim e, oğlanı da kızımı da etrafıma alarak çocuklarım zaten mutlu bir evlilikte yetiştiler İlkay Hanımcığım. Babayla bir anda böyle olunca çocuklarım şoka girdi zaten. Yani hepsi böyle bembeyaz bir suratla bana bakıyorlar. Bir anda çok korktum çocuklarıma bir şey olacak diye. Etrafıma toplayarak yavrum dedim bakın artık bu iş bitti dedim. Siz şahitsiniz görüyorsunuz. Telefona gelen mesaj belli. Bu adam artık bizim hayatımızda olmayacak dedim. Benim eşim değil sizin de babanız olmayacak dedim. Bununla görüşmeyeceksiniz. Çocuklarım zaten babayla görüşmeyi hiç istemediler. Daha hiç ağızlarında duymadım İlkay Hanım. Ama buna kalırsa gidip sağda solda işte hep bu kadın yapıyor. Çocuklarımın benimle görüşmesini engelliyor diye.
Ama doğru söylüyor adam. Sen kendin ağzında diyorsun ki babanızla
Bakın
Evet, engel.
görüşmeyeceksin dedim diyorsun.
evet İlkay Hanımcığım ben ama bunu daha sonralarda söyledim ya. Bunu ilk başta söylemedim. Baktım baba bize vefasızlık yapıyor. Bizi parasızlıkla imtihan ediyor. Bakın ben çalışan bir eş değildim o ana kadar.
Tamam, çocuk, çocuklara dedin ki babanızla görüşmeyeceksin. Bu ailenin reisi de sen misin dedin oğluna.
Evet. Onu söyledim ama daha çok sonra söyledim onu.
Tamam ne söyledin?
E, babayla görüşmeye gidip geliyordu. Anne dedi ben oraya da gideceğim dedi. Buraya da geleceğim. Hayır dedim. İki taraftan bir yeri tercih edeceksin dedim.
Ama öyle olur mu ya?
Tercih yapmak zorunda bıraktım. Belki bu da bir hataydı. Fakat e, evdeki lafları götürüp babaya taşıyordu. Bir şey konuşuyordum. Ertesi gün baba harekete geçiyordu o konuyla ilgili.
Ama sen annesiysen o da babası çünkü.
Evet, yani onlar değiştiremezsiniz.
Ama bakın e, İlkay Hanımcığım bir, bir e, evlat babayı niye sever? Anneyi mutlu ettiği için, mutlu bir ortamda büyüdüğü için. Bu adam bana kan kusturup kızılcık şerbeti içildi. Ben beş senedir her gün ağlıyorum ya sabahlara kadar.
Yurdagül'üm bak benim oğlum sekiz buçuk yaşında, ben üç aydır ayrıyım. Size yemin ediyorum. Sekiz buçuk yaşında çocuk bana ne diyor biliyor musun? Anne benim söylememem gereken şeyleri bana söylemeyin diyor. Ne kadar doğru ya. Evlatları bu yük yüklememeliyiz. Demek istediğim şey bu. Minicik çocuk bile diyor ki anne söylememem gereken bir şey varsa benim ya bana söylemeyin.
Yok işte oğlan gidip aktarıyordu her bir konuşmayı İlkay Hanım. Yemin ediyorum ya.
İyi de onun omzuna o yükü yüklersen zaten minicik evlat da aynı sinyali veriyor.
Oraya gitmeyeceksin dedim.
Ben söylerim diyor. Neyse Yurdagül bak kusura bakma buradan biraz baskıcı bir tutum.
Oraya gitme.
Babanla görüşmeyeceksin.
Evet.
Bu kızla evlenmeyeceksin.
Tamam bu konuyla ilgili bir şey daha söyleyebilir miyim?
Ailenin reisi sen olacaksın demişsin. Hani oradan mı kaçtı diye arkadaşlarımın aklına takılmış çünkü.
Evet.
Onu bir söyletmeye çalışıyorum sana.
Evet. Bana verdiğin hangi cevabı?
Bu ailenin reisi sen mi olacaksın dedi.
Tamam evet oğlum dedi, bak artık baban yok dedim. Bu evin reisi sensin dedim. Evde bizi beş yerle icralık etti. Bak evimizde bir tane eşya yok, yatacak yatağım yok. Yerde yatıyorum İlkay Hanım, yemin ediyorum size ya. Yani bu kadar kötü bir psikoloji içindeyim ben, yine de ayakta durmaya çalışıyorum ya. Bize sahip çık dedim, ne olacak ben çalışmayayım ayağımı uzatıp oturayım demiyorum. Ben de oğlum çalışayım, belli bir yerlere gelelim, hani şu evimizi bir düzene sokalım.
İcra neden geldi?
E, eve alınan bir takım eşyalar vardı İlkay Hanımcığım, borçları ödemedi. O borçlarda da bana sen git kendi adına al dediğinde, bu hani ben e, bahçeli evlerde büyüdüğüm için herkes beni tanıyor. Burada tanınan kişi sensin, git sen kendi adına al, ben öderim dedi. Ben de o ana kadar mutlu bir evlilik geçiriyorum, adamın bir yanlışını görmemişim. Saftiriklikten gittim kendi üstüme aldım mı? Sonradan da bize bu Ali Cengiz oyununu yaptı mı İlkay Hanımcığım? Borçları ödemedi, o borcu ödediğinde e, beni ilgilendirmez, senin adın var, senin imzan var. Bak elini vicdanına koy, bu yayına bağlan ve bak lütfen doğruları söyle. Benim söylediklerimi yalanla. Sen çok iyi biliyorsun benim söylediğim her şey burada çok doğru. Anlatmadığım eksik şeyler de var, onları da anlatacağım. Ondan sonra işte beş yerle beni elektrik süpürgesi alıyoruz. İlkay Hanımcığım, süpürgenin avukatı beni arıyor. Ya işte hani eşiniz ödemiyor.
Alınan eşyaların ödeyemediğiniz için haciz geldi eve.
Evet.
Bütün eşyalar mı gitti bu sefer?
Bütün eşyaları şöyle, kızım o zaman daha küçüktü. Ee, İlkay Hanımcığım.
Eşyasız bir evde mi yaşıyorsun sen şu an?
Evet, eşyasız bir evde yaşıyorum.
O zamandan beri de eşya yok evde.
Evet, sadece bir çamaşır makinem var. Bir de bir, bir tanıdık bir buzdolabı aldı, sıfır, o kadar, başka bir şey yok.
Yatağı mı aldılar?
Yani evimde de çekim yapabilirsiniz. Bakın benim burada söylediğim her şey doğru.
Ve hukuk fakültesinde okuyan bir kız çocuğu var.
Hukuk fakültesini geçen sene kazandı, yazdıramadık. E, tercih ettiği için de bu sene puanları düştü. Ekonomi, iktisat okuyor. Gebze Teknik Üniversitesi'ne gidiyor geliyor çocuk.
Tamam, üniversitede bir kız var evde ve bir de dört ay önce evden giden, kaybolan, kaçan, başına bir iş getirilen şu an bilmiyoruz.
Evet. Evet.
Bir yirmi altı yaşında evlat var.
Ya İlkay Hanım canından endişe ediyorum ya. Doğru veya yalan, üç kişi geldi kapıma. Bir de daha önce yıllar önce bu babasının iş yerinde çalışan otuz beşli yaşlarda Süleyman diye bir beyefendi bana WhatsApp'tan yazdı. Adını eşimden duyuyordum ama karşılıklı hiç görmediğim biri. Ablacığım işte siz e, Turgut abinin eşi değil misiniz? Evet dedim. Bana dedi ki şey diye, Uğur'la ilgili dedi size dedi bilgi vermek istiyorum dedi. Ben onun dedi abisiyim dedi. Onu çok seviyorum dedi. Onunla ilgili bilgi vermek istiyorum. Ondan sonra bir daha görüşme imkanım da olmadı. Hani o zaman demek ki bu ikinci kişi de arıyorsa demek ki ondan da borç aldı. O zaman bu çocuğu demek ki takip edeni var, kaçıran mı oldu bilmiyorum ben yani, bir şey anlamadım.
Şimdi Uğur da yani kayıp, kaybımız da borçlu çünkü kapıya üç kişi dayandı diyor anne.
Evet, üç kişi bir kişi de aradı.
Şunu hala söyletemedim. Bu evin reisi sen misin dedin de bu hacizleri
Evet, ne cevap verdi?
Evet, bu evin reisi.
çocuğa yükledin de mi kaçtın, ne dedin?
Evet. Oğlum bak baban artık hayatımızda olmayacak. Bu evin reisi bundan sonra sensin dediğimde bana anneciğim ben bu evin reisi olamam dedi. Sen dedi bu eve reis arıyorsan dedi bana babamı evden kovmayacaktın dedi. Oğlum baban çok doğru düzgün bir insandı da ben mi kovdum? Yaptıkları ortada. Ben dedi reis meis olamam dedi. Çalışıp bakacaksın dedi bize.
Ondan sonra mı gidiyor?
Evet, yok bu olay da daha sonra oldu. İki sene babasının yanına gitmişti. Bir senedir benim yanımdaydı.
Ne zaman oldu bu olay?
Mayıs ayında.
Yani ha yazın başında o yine altı ay falan oluyor.
Yine hemen hemen kaybına.
İşte Mayıs, tabii.
dört aydır da kayıp. Bu olay olduktan iki ay sonra gidiyor.
Evet.
Peki bu olay oluyor, peşine bir kıza aşık oluyor.
Evet, bir kıza.
Kız Türk değil diye sen istemiyorsun.
Evet, aynen öyle.
Bir gün önceyi bana anlat, diğer konuma geçeceğim.
İşte evet, bir gün önce benimle bir tır dolusu kavga etti İlkay Hanım.
Vaktim doluyor.
Dedi sen bana dedi karışamazsın dedi. Benim annem değilsin, benim hiçbir şeyim değilsin dedi bana. Sen dedi benim hayatıma karışamazsın dedi. Ben dedi yirmi beş yaşında bir adamım dedi. İstediğimi yaparım, bu kızla evleneceğim dedi. Hadi engel ol da göreyim dedi. Ayşe varmış gibi davranıp Ayşe seni seviyorum. Sen benimsin, canım karım bilmem ne. Bana böyle laflar sarf etti çocuk.
Seviyor belki, aşık oldu ya.
Belki de seviyordur yani.
Ya insan nasıl üç ayda aşık olabiliyor? Bunun ben babasıyla...
Ya aşk üç günde falan oluyor Yurdagül.
Ya bakın ben yirmi iki yıl Leyla Mecnun aşkı yaşayarak bunun babasıyla evlendim. Onun babasının bana böyle derin sözleri olmadı.
Sana laf dinletebildiler mi? Sana da gitme demişler. yirmi dört yaş büyük adama varma demişler.
Evet, tabii ki ailem benim kızım hani on sekiz yaşında evlenemez.
Dinledin mi?
Ben kızımı evlenip ayrılmış bir insana veremem dedi. Tabii ki işte önümüze mi geldi bilemiyorum.
Unutuyoruz geçtiğimiz yolları var ya. Neyse asla yok dedin. O da evleneceğim de evleneceğim. Sonra ne oldu?
Evet evleneceğim dedi. Daha sonra salonda uyuyordu. Evde eşya yok ya, yatak odasındaki yatak duruyordu. Ben onu getirdim salonda ortaya halının üstüne attım. Dedim burada yatarsın kalkarsın. Temiz hani her şey. E, temiz bir ortamda. Bana e, tamam dedi anne. Birkaç ay orada yattı kalktı. Sonra hiç bu kavgaları yaptı. Ertesi günü e, ben figürasyon çalışıyorum. Bir yere gitmiştim. İşim vardı. Eve geldiğimde e, İlkay Hanımcığım benden önce eve gelmiş. Onun için bastırdığım anahtarını yatağın üzerine atmış, yattığı yatağın salonda.
Hmm.
Hemen koştum gardırobun içine, aklıma geldi. Avukat bey gittim baktım bütün eşyaları valize topla al git. Bir tane eşyasını bırakmamış.
Bilerek gitmiş çocuk evden.
E, bilerek gitmiş tabii ben kıza izin vermediğim için. Ama bu kayıp olma nedir ya? Bu kadar seviyorsan beni ikna et de ki. Hani ikna mı olamıyoruz? Getir buraya yayına. Al gel buraya İlkay Hanım'ın hatırı için ben seni tanımaya çalışacağım o kızı da. Böyle kaçarak nereye kadar ya? Yavrum bak başını belaya sokma ne olursun ya. Senin can güvenliğinden endişe ediyorum ben. Ne olacak avukat bey bilmiyorum yani, ne olur bana yardım edin. Ya her şeyi gün ben çekiyorum. Eşten ayrı çekiyorum. Evlatla ayrı sınanıyorum ya. Benim bir türlü bakın beş tane borçla da İlkay Hanımcığım diyorum ya size, dediğim gibi bakın evde çekim de yapabilirsiniz. Evimde yatacak yerim yok benim ya.
Canımın içi.
Siz ne istiyorsunuz?
Çok iyi anlıyorum.
Bırakın kendi derdimizle kavrulmaya çalışalım ya.
Ama bak biraz fazla sıkıştırmışsın ya, bir fizik kuralı var Yurdagül. Sıkıştırdığımız şey taşar. Şimdi bu çocuk taştı da aşık oldu da evlenmek için mi gitti? Bence en güzeli ne biliyor musun? Seslenebiliyor olman. Buradan sesini ona duyurma imkanın var. Bir rica edeceğim, Uğur'un görüntülerini, videosunu verelim. Peşine annesi bir seslensin. E, bakalım sonra neler olacak. Hadi gelin Uğur'u görelim. Şimdi Yurdagül Hanımcığım bak, evladına bakarmış gibi. Ben basının en çok bu yönünü seviyorum. Duyurma gücü harika bir şey. Şu kamera Uğur'muş gibi ona seslen. İzliyorsa, çünkü burada sadece kalplerin yumuşaması lazım. Eğer başına bir iş gelmediyse.
Ya bak Uğur'cum, ben bir anne olarak bak görüyorsun babanla bu noktalara geldik. Ben bu hayatta tek başıma bu cephede savaş veriyorum da ya. Yediğin önünde yemediğin arkandaydı. Bir kız yüzünden bu hareketi yaptın gittin, sen benim tek oğlumsun, gözümün bebeğisin ya. Bir anne evladından nasıl vazgeçebilir? Ben senin hem annenim hem babanım. Lütfen çık gel ortaya, yanlış işlerle uğraşma. Bak kapıma gelen gidenler oluyor ya. Başkalarına bir de hedef gösterme. Eğer başın bir dertteyse de bir şeyse de birinden korkuyorsan ediyorsan lütfen beni ara, numaramı biliyorsun. Lütfen ulaş ya. Bu yayına, bu stüdyoya gelmeni istiyorum Uğur, lütfen. Daha fazla üzme beni ya. Bak sizin yüzünüzden bir sürü hastalık sahibi oldum ben. Lütfen çık gel buraya. Seni görmek istiyorum bu stüdyoda. Özledim oğlum, lütfen. <laughs> Ne olur yapma ya. Gel vallahi bir şey demeyeceğim artık İlkay Hanım, vazgeçtim.
Anlayacağım seni de, anlayacağım seni de. Bak en güzel şey bu şu an.
Ya seni de anlamaya çalışacağım. Bak hep defa.
Anlayacağım de, anlayacağım de.
Tamam anlayacağım bak.
Dinle sen beni.
Uğur'cum lütfen çık bu stüdyoya gel. T V sekiz stüdyolarına İlkay Buharalı programını lütfen seni bekliyorum. Gel anneciğim, burada yüzleşelim beraber. Ben seni anlamaya çalışacağım. Tamam bu kadar çok seviyorsan İlkay Hanım'ın hatırı içinde olsa seni yani kızı tanımaya çalışayım. Belki severiz, ön yargılı olmamak gerekiyor. Ön yargımı kırdım, kızı da al gel buraya lütfen. Seni çok seviyorum oğlum, sen benim tek oğlumsun. Ne olursun yapma. Kardeşini düşün ya. Zaten babam bizi mahvetti bıraktı. Sen de beni iyice yaralıyorsun. Sizin yüzünüzden bir sürü hastalık sahibi oldum. Ne olur yapma gel. <laughs> Ya İlkay Hanım vallahi hayatımdan bıktım artık. Yaşamak istemiyorum, yemin ederim ya.
Yaşayacağız. Hayattan bıkmak yok.
Çok bıktım artık İlkay Hanım ama her şeyle tek başına mücadele etmek çok zor bir şey. Ayakta durmaya çalışıyorum bak, okuyan öğrenciye faydan yok. Ya ben bak yapmaya çalışıyorum kendimce. Ne, ne istiyorsun bizden?
Şimdi Uğur'a seslendik. Bekleyeceğiz. Telefonlarımızı aşağıda görüyorsun. Uğur, anneni gözü yaşlı bırakma. Bizi izliyorsan seni anlayabilmesi için biz de elimizden geleni yapacağız.
Evet Uğur lütfen kızı da al gel.
Ee, halden anlamak o kadar güzel ki. İnşallah buna vesile olmak nasip olsun. Seni bir dinlendireceğim, bir diğer konuma geçeceğim, tamam mı hayatım? Hiç kimsenin gözyaşına dayanamıyorum. Soruyoruz. Arzu hemşire öldü mü öldürüldü mü diye dün neler oldu yayınımızda hatırlayalım. Bugün devam edeceğiz.